Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane oyun yükledim. Onu oynayacağım. Anlam. Arkadaşlar o bize deyince canımız gidiyor. Biz onu öldürmeye çalışacağız. Üstüne çıkıp ölüyor. Üstüne deyince. Heh, tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuraya biraz ağırlık. Sonra ops. Bayrağı deyince arkadaşlar ölünce aynı yerden doğmuyor. Bayrağın olduğu yerden doğuyor. Yani bunu kalktırmamız lazım. Orada boşluktan düşmememiz için. Bu nasıl ya? Bunu anlamadım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bayrağın olduğu yerden doğdu. Arkadaşlar bunu buraya getirip sonra bunun üstüne atlayacağız herhalde. Atladık. Sonra buradan hızlıca gelip hop bayrağı alalım. Tamam. Ay suya düşersek de öldük. Hop öldürdük. Sonra camı buraya yıldızları alalım. Bunu da düşürelim. Yıldız aldık. Ve bunu öldür. Öldüremedim. Öldürdüm. Şimdi buradan şunu anlam. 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 Tamam. Şimdi bayrağı diyelim. Bu ne? Anam çekişli attı. Biz de atma ulan. Oğlum atma bizde. Geçtim. Bu ne lay? Ana arkadaşlar buradan nasıl geçeceğiz? Çok zor ya. Arkadaşlar bayağı zor. Bizi zorlaştıracak bu oyun ya. Ay düşme. Arkadaşlar geçemedim ya. Şöyle hızlıca. Arkadaşlar yapabildim herhalde. Şimdi bunu hızlıca attık. Araba geçmeyecek ama. Ben buradan nasıl çıkacağım? Aa, arkadaşlar değirmenin üstüne çıkabiliyoruz. Şu yıldızı alacağız ve bir